Two hundred fifteen thousand dollars will for buy your Mini Boss.
Onun adı Minik ama hem cüssesiyle hem de teklif edilen fiyatıyla şimdiden dünyanın diğer bir ucuna namını saldı bile.
bir milyon e, T L'ye gören köpekler var T L karşılığıyla yurt dışında. Buna istinaden bizim köpeğimize iki yüz elli bin dolar verdiklerinde biz köpeğimizi sevdiğimizi ve ırkının en iyilerinden birisi olduğu için ülkemize kalması gerektiğini düşündük ve vermedik köpeğimizi.
Ne yedirdiniz de böyle irileşti?
Şimdi e, ben kendim köpek maması imal ediyorum. Kendi markamla, kendi ürünümle köpek maması çıkartıyorum. Tüm köpeklerime e, ve bütün çevremiz, Türkiye'de yaklaşık beş yüz yetiştirici şu anda bizim ürünümüzü kullanıyor. E, bu yerli bir köpek mamasıdır. O da Türk, o da yerli.
Onun adı Minik, boyu tam yüz santim. Kangal ırkının aslında kuzenlerinden kendine has bir ırkı var. Türk boz çoban köpeği. Ve işte onun bir özelliği daha var. Ona şu anda yurt dışından tam iki yüz elli bin dolar fiyat biçildi. iki yüz elli bin dolar, yanlış duymadınız. Yani onun şu anda değeri tam bir buçuk milyon Türk lirası. iki yüz elli bin dolar İstanbul'da lüks bir daire, lüks bir otomobil, hatta bir de yazlık ev alınabiliyor. Ancak o miniye olan sevdası yüzünden yapılan teklifi elinin tersiyle geri çevirdi.
Orada bir iş adamı, bir eyalet valisinin e, arkadaşı, ben ziyaret etmiştim kendilerini yıllar önce. E, en büyük köpek ırklarını kendi bahçesine toplayıp hobi yapıyor. Aslan, büyük aslanları var, büyük filleri var. E, özel arazilere e, tahsis etmişler bu hayvanlar için. E, köpek olarak da en büyük köpek Minik olunca e, dikkatlerini çekti ve istediler. E, bize teşekkür ettik. Mesele ne biliyor musunuz Göktan Bey? Dünyanın en yüksek çoban köpeğinin Türkiye'de olması dikkatleri Türkiye'ye çekiyor. Bizim amacımız bu. Dikkat çekmek, ülkemizdeki değişik kültürleri dünyaya tanıtabilmek.
Çinli iş adamının kimliği şimdilik gizli tutuluyor. Ancak Tülübaş iş adamının özel uçağıyla İstanbul'a gelerek Minik için tekrar pazarlık yapmak istediğini söyledi.